T C Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün fen bilimleri dersindeyiz. Ee, kuvveti işleyeceğiz arkadaşlar. Ee, o zaman arkadaşlar kimler burada? Ee, Bediran burada, Enes burada, Mustafa Enver burada. Ee, evet arkadaşlar, devam edelim. Ee, öncelikle e, kuvveti bir tanımlayalım arkadaşlar sizlerle birlikte. E, bu arada kuvvet e, kuvvet konusunu işlemiş miydiniz? Bu arada Ada da buradaymış. Arkadaşlar okul okullarınızda kuvvet konusunu işlediniz mi? Yorumlara e, bir yazabilir misiniz arkadaşlar? E, evet arkadaşlar. O zaman madem işlediyseniz e, yorumlara hemen yazmanızı istiyorum. E, ilk yazana arkadaşlar kuvveti, o sırada da kameramı düzelteyim. Tamam. E, bu arada arkadaşlar yeni tripod aldık. E, böyle e, daha güzel videolar çekmek için görüntü nasıl geliyor acaba? Evet, kuvveti tanımlıyoruz. E, tamam arkadaşlar. E, Bediran güzel demiş. E, evet, kuvvet duran bir cismi hareket ettirebilen, hızlandırabilen, yavaşlatabilen, yönünü ve şeklini değiştirebilen bir etkidir. Arkadaşlar okullarda öğrendiğimiz tam tanımı Ada yapmış. Enes de ardından kuvvet hızını yaşlara do ya, anlamadım Enes. Kuvvet hızını bir cisme uyguladığım güç. Ee, evet, Filiz gelmiş bu arada. İsmet de gelmiş. Ee, kuvvet hızını yavaşlarsa yönünü değiştirir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Tam tanımı Ada yaptığı için e, adayı sabitliyoruz. Bu arada hepinizin cevabı e, doğrudur arkadaşlar. E, kuvvet duran bir cismi hareket ettirebilen, hareketli bir cismi Ee, evet, Metehan da gelmiş. Hareketli bir cismi diyorduk. Kuvveti tanımlıyoruz Metehan. Hareketli cismi hızlandırabilen. Çünkü arkadaşlar duran bir cismi e, arkadaşlar e, ilk önce hareket ettirmesi gerekiyor. Yani duran bir cismi yavaşlatamaz. Zaten durmuş cisim. Hızlandıramaz. İlk önce duran bir cismin hareket etmesi gerekiyor. Arkadaşlar. Hareketli bir cismi hızlandırabilen, dırabilen, şöyle yapalım. Yavaşlatabilen, şöyle şeklini sığmadı arkadaşlar. Ve yönünü değiştirebilen bir etkidir. Arkadaşlar aslında tam tanımı yapmış olduk. Duran bir cismi hareket ettirebilen, hareketli bir cismi hızlandırabilen, e, yavaşlatabilen, e, şeklini ve yönünü değiştirebilen, mesela hareketli bir cismin şeklini değiştirebiliyoruz mesela. E, mesela arkadaşlar ayın e, üzerinde kraterler vardır. Biz aya meteor çarptıkça yani ayın şekli değişiyor arkadaşlar. Böyle bir örnek e, verebiliriz arkadaşlar. E, arkadaşlar şöyle yapalım. E, o zaman e, devam edelim. E, kuvvetin birimi nedir ve hangi harf ile gösterilir arkadaşlar? Kuvvet öncelikle F harfiyle gösterilir. Yani arkadaşlar bu harfi gördüğümüzde bu nedir diyeceğiz. Kuvvet. Evet. F. Enes bu arada oyun hamurunun şekli değişebilir demiş. Evet, kuvvet uyguladığımızda oyun hamurunun e, şekli değişebilir arkadaşlar. E, arkadaşlar kuvvet F ile gösterilir. Kuvvetin birimi Newton'dur. E, arkadaşlar dinamometreler e, göreceğiz arkadaşlar. Şöyle çizebilirsem. Evet. E, dinamometreler kuvveti ölçer arkadaşlar. Bakın kütle ağırlık değil, kuvveti ölçer. E, kuvvette demin tanımını yaptığımız bir daha söylemeyeceğim arkadaşlar. E, kuvveti ölçerken diyelim e, burada beş Newton çıktı. beş N olarak da yazabiliriz tabii ki de. Büyük N arkadaşlar. E, beş Newton anlamına geliyor arkadaşlar. Yani kuvveti ölçmüş oluyoruz. E, evet, İsmet de kuvvetin birimi N ile gösterildiğini e, söyledi.
Ee, arkadaşlar e, dinamometre ile ağırlıklar değil tabii ki de. Ee, arkadaşlar dinamometre ile kuvvet ölçülür. Kuvvet ölçülür. Ee, arkadaşlar az ölçen dinamometreler hassas dinamometre e, denir. E, hassas dinamometreler arkadaşlar dinamometre böyle bir şekli var dinamometrenin. Ee, arkadaşlar bu dinamometrenin çubuğu ne kadar uzarsa e, o kadar e, çok ölçmüştür arkadaşlar. E, diyelim şu kadar bir cismi e, bu kadar uzunlukta ölçüyorsa arkadaşlar bir dinamometre. E, bu has bakalım diğerine göre karşılaştırma yapıyoruz. Diğeri de e, aynı cismi şu kadar e, ölçüyor. Aynı cisim arkadaşlar. Biri bu kadar uzunlukta ölçüyor, diğeri bu kadar uzunlukta ölçüyor. Arkadaşlar çok uzayan hassas dinamometredir. Ee, evet, Umut da katılmış. Ee, evet, kapasitesi az desek e, daha iyi olur. Evet, Ada. Ee, arkadaşlar işte az ölçen dinamometre, yani bu hassas dinamometre. Ee, evet, Profesör Oksa da katılmış. Ee, Profesör Oksa lütfen e, ismini yazabilir misin? Ee, evet, Enes çok güzel bir konuya değinmiş burada. elli Newton ise seksen Newton kullanıldığında yay bozulur arkadaşlar. Şöyle bir e, kağıt alayım ben. Ee, arkadaşlar şu kağıdı alayım. Arkadaşlar şimdi ne demişti Enes? Şimdi şöyle bir dinamometremiz var arkadaşlar. Bu nedir? Öncelikle dinamometredir. Dinamometre arkadaşlar. Ee, arkadaşlar burada e, durduruyoruz. Mustafa Enver Nutuk kitabı yarışması ne zaman demiş. Ee, Mustafa Enver e, Nutuk kitabı yarışması diğer perşembe günü olacak. Bu perşembe değil yani. E, evet, haftaya perşembe günü e, olacak.
Evet arkadaşlar. E, mesela bu dinamometre e, burada kuvvetin ağırlığı fazla, fazlalaştıkça, kuvvet fazlalaştıkça aşağı çöker arkadaşlar. E, diyelim bu e, bunun bir kapasitesi olur arkadaşlar. Ağırlık kapasitesi. E, arkadaşlar diyelim bunun ağırlık kapasitesi e, mesela seksen Newton'sa, yani buraya yüz Newton'luk bir e, madde cisim astık. O zaman e, bunun yayları bozulur, artık kullanılmaz hale gelir arkadaşlar. O yüzden e, dinamometrelere bakarken e, lütfen kapasitesine de bakın. E, seksen Newton mesela bu. Buna seksenden fazla e, ağırlık e, atmayacağız arkadaşlar. E, arkadaşlar. Arkadaşlar e, şimdi devam edelim. E, şimdi hassas dinamometreyi öğrenmiştik. Hangisi hassas dinamometredir? E, arkadaşlar e, burada yüz Newton'luk, beş Newton'luk, on Newton'luk. Sizce hangisi bunlardan e, hassas dinamometredir? E, evet, cevaplar geldi arkadaşlar. Arkadaşlar doğru cevap e, beş Newton olacaktı. E, hemen beş Newton yazalım. E, kimler doğru bilmiş arkadaşlar? E, ilk Bediran doğru bilmiş. Bediran'ı hemen bir sabitleyelim. E, ondan sonra Ada doğru bilmiş. Enes doğru bilmiş. Mustafa Enver beş Newton demiş. Mustafa Enver de doğru bilmiş. İsmet doğru bilmiş. E, arkadaşlar başka cevabı olan e, yok herhalde. Arkadaşlar doğru cevap beş Newton'du. E, arkadaşlar size e, aslında kuvvetin e, bazı özellikleri var. Sizlere e, bunu anlatmak istiyorum. E, arkadaşlar hemen şu kağıdı alalım.
Arkadaşlar şimdi bir cisme kuvvet uyguladığımızda, mesela yine kutudan örnek verelim. Kuvvet uyguladığımızda e, ne bu cisim hareket edebilir, şekli değişebilir, e, yönü değişebilir. İşte arkadaşlar şu kuvvetin şurası arkadaşlar kuvvetin bir tane büyüklüğü vardır. Büyüklüğü. Kuvvetin e, yönü vardır arkadaşlar. Yönü. E, bir de arkadaşlar e, kuvvetin doğrultusu ve şurası da başlama noktasıdır. Başlama noktası. E, arkadaşlar kuvvetin başlama noktası olur. Büyüklüğü olur. E, yönü olur. Arkadaşlar yönüne bir e, bakalım. E, bu taraf yani sol taraf batıdan batıdan nereye arkadaşlar? Doğuya. Doğuya. E, başlama noktası neresi arkadaşlar? E, şu kısım arkadaşlar. E, büyüklüğü şu anda belli değil. Cismin büyüklüğünü dinamometre ile ölçerek e, bulabiliriz arkadaşlar. E, başlama noktası A'dır. Başlama noktası isimlen, isimlendirebiliriz arkadaşlar. Ama başlama noktasını tarif ederken yani arkadaşlar başlama noktası burasıdır aslında. Yani şu karelerle tarif edebiliriz. Başlama noktasını tarif etmek size kalmış. Ama kuvvetin başlama noktası yani burası bir doğru gibi arkadaşlar. Yönü, başlama noktası, büyüklüğü bir de doğrultusu var arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar e, geldik diğer bir sorumuza derken sorularımız bitti. Ee, arkadaşlar bu videomuz e, burada bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Ee, acaba kimler abone arkadaşlar? Ee, yorumlarda görmek istiyoruz. Ee, eğer abone olmayan varsa da e, abone aboneleri e, aktif edebilir arkadaşlar. Yani abone olabilirsiniz.
Ee, evet. Abonesiniz. Ee, arkadaşlar ilk ada abone olmuş. İsmet de olmuş bile. Ee, arkadaşlar eğer abone olduysanız e, arkadaşlar bildirim tuşu var. Şöyle bir tane çan tuşu var arkadaşlar. Bu tuşu da aktif ederseniz e, bizim canlı yayın yapıyoruz. E, bazen bu canlı yayınlara geç katılıyorsunuz, kaçırıyorsunuz. E, arkadaşlar bu bildirimleri de aktif ederseniz arkadaşlar e, çok daha iyi olur. E, canlı yayınlarda hep beraber e, olur arkadaşlar. E, o zaman arkadaşlar hepiniz abone aboneyseniz çok teşekkür ederiz hepinize. E, arkadaşlar canlı yayınımızı burada sonlandırmak durumundayız. Umarım e, öğrenmişsinizdir. E, görüşürüz. Her gün saat on dokuz sıfır sıfırda canlı yayın var. Bir dahaki canlı yayına bekleriz arkadaşlar. Yani e, yarın saat on dokuzda canlı yayınımız var. E, teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için. Görüşürüz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.